Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Google Analytics kodunu WordPress temaya sitenize nasıl atacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar Google Analytics hesabınızı açıyorsunuz arkadaşlar. Gmail'iniz varsa Analytics hesabını zaten açmayı becermişsinizdir. En azından buraya kadar gelmişsinizdir. Arkadaşlar yönetici bölümüne geliyorsunuz. Buradan mülk ayarlarına. Burada gördüğünüz gibi bize zaten şeyim var. Arada yeni mülk oluştur diyorsunuz arkadaşlar. elli taneye kadar hakkınız var zaten. elli tane web sitesi. Web sitesinin adını soruyor burada arkadaşlar bize. Ee, adı ne olacak e, diye işte makaleniz ya yazalım biz buraya. İşte ne adresimiz zaten burada. Hemen kopyalıyoruz. Gerçi H T T P'sini de ekleyecek başına. Silin. Arkadaşlar buradan kategori seçimi, sanat, otomotiv, e, güzel, fitness, kitap, edebiyat, ticaret, sanayi, bir dünya işte hani siteniz neyle alakalıysa onunla alakalı e, bir kategori seçin kendinize. Ben buradan internet telekomu seçiyorum arkadaşlar. Raporlama saatini Türkiye'ye göre, çünkü gece on ikiden sonra o günün raporlarını size sunuyor arkadaşlar. Ee, bu şekilde izleme kimliğini al diyorsunuz arkadaşlar. İzleme kimliğini al dedikten sonra size burada izleme kimliği ve web site izleme kodunu veriyor. Bu e, script arkadaşlar kopyalıyorsunuz. Direkt seçiyorsunuz. C T R L C ile aldığınız zaman hepsini alıyorsunuz yalnız arkadaşlar, bilginiz olsun. Daha sonra arkadaşlar web sitenize gelip buradan tema bölüm gördüğünüz gibi ona da buradan görünüm ve düzenleyiciden geliyorsunuz. Düzenleyiciye tıkladığınız zaman burada WordPress ile alakalı bazı dosyaları düzenleyebileceğiniz dosyaları gösteriyor size arkadaşlar. İlk açılan stil C S S dosyasıdır. Ee, bunu buna ekle herhangi bir karışım, yani ona herhangi bir müdahalede bulunmayacaksınız. Bunu seçip arkadaşlar dediğim gibi e, bu alana geliyorsunuz. Geldikten daha sonra arkadaşlar eğer bütün site ziyaretlerini izlemek istiyorsanız tema üst bölüm yani header P H P dosyasını açıyorsunuz arkadaşlar. Buradan head etiketlerinin arasına gelip buradan analitikten kopyaladığımız dosyayı head etiketleri olması lazım. Bir saniye. Kodların arasında onu bulmak bulmaya çalışıyorum şu an. Bu kopyaladığımız bölüm arkadaşlar burada gördüğünüz P H P WordPress head kısmından bir alta gelip buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bu kısımda gördüğünüz arkadaşlar bu zaten bizim izleme kodumuz orada kalıyor. Daha sonra dosyayı güncelle diyoruz. Dosyayı güncelledikten sonra arkadaşlar burada işimiz bitiyor. Sıra buraya geliyor.
Daha sonra e, hiçbir veri alınamadı diyor. Learn more e, dediğiniz zaman hatalarını giderme ile alakalı bir hata alırsanız buradan size yardım ettiği bölüm var. Burayla pek bir işimiz yok arkadaşlar. E, izleme kodunu yazdıktan sonra e, veri toplamaya geliyorsunuz. İşte yeniden pazarlama vesaire, bunları açmanız gerekiyor. Yani isteğinize bağlı. İzleme bilgilerine gelelim tekrardan. İzleme kodu. Test trafiği gönder diyoruz arkadaşlar. Siteye bir test trafiği gönderiyor. Eğer e, test trafiği gönderdik dedikten sonra arkadaşlar burada herhangi bir uyarı verirse, bir hata verirse e, sitenizi izleyemediğinizi gösterir bu. Evet, gelip baktığımız zaman da e, bağlantının geldiğini, artık siteyi izleyebildiğimizi görüyoruz. Herhangi bir hata da vermediğine göre burada e, sorunsuz olarak e, head'da hemen geldiğimizde ilk kısımda burada P H P Word W P head tagının altına ekliyoruz bu JavaScript kodumuzu. Ve daha sonra dosyayı güncelle diyerek işlemimizi tamamlandırıyoruz.